Değerli izleyicilerimiz, yanımda Derya Hanım var. Derya'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Merhabalar. Teşekkürler. İyi, iyi olmaya çalışıyorum.
Allah iyilik versin inşallah.
Teşekkürler.
Derya niye burada biliyor musunuz? Kardeşi ve gelini için burada. Kardeşi ve gelini ayrılmışlar. Derya seslenmek istiyor.
Evet.
Neden ayrıldı bunlar?
Ee, gelinin temizlik hastalığı var. Hani e, kardeşim ne zaman eve gelse ıslak yerler, ıslak tezgahlar, hep bunlarla karşılaşıyor.
Bu yüzden ayrıldı benim bir arkadaşım.
Evet.
Vallahi çamaşır suyuyla karısı kapıda karşılıyor diye ayrıldı.
Yani evet.
Gerçekten ayrıldılar.
Evet, evet, evet.
Oh be dedi, eve istediğim gibi giriyorum çıkıyorum dedi.
Yani ben de e, kardeşim en sonunda evi terk etti. Bıraktı, annesinin evine gitti. Şimdi ben de e, Zeynep'in bu alışkanlığından ya vazgeçmesini istiyorum ya da e, bıraksın yani.
Bir tedavi falan ettirseydiniz.
E, kendisi gitti.
Hı.
Pek de yani kabul etmiyorlar bunlar, biliyorsunuz temizlik.
Ha.
Yani ben titizim diyor. Hasta değilim ki diyor. Bağımlı değilim diyor.
Ama anladığım kadarıyla sen gelinini seviyorsun.
Titiz. Tabii ki seviyorum. Eş, yani eşi de seviyor, kardeşim de seviyor, gelin de onu seviyor ama e, işte bu temizlik sorunu yüzünden ilk defa üç senelik evler ilk defa evi terk etti. Kıyafetlerini aldı gitti. Öyle söyleyeyim.
Terk eden kim?
E, kardeşim evi bıraktı gitti.
Kardeşi.
Tabii.
Ha.
Erkek bıraktı Seda Hanım.
Ee, gelinin Zeynep de seni buraya gönderdi.
E,
Git kardeşini çağır önce sonra ben geleceğim mi dedi Derya.
yani e, açıkçası ben geldim ikisini birleştirmek için.
İnşallah.
İnşallah siz de, sizi de çok seviyor, o yüzden geldim.
Anam temiz temiz olmak iyi de fazlası. Her şeyin fazlası kötü.
Evet.
Yani pasaklının da fazlası kötü.
Temiz kadın seviyorsunuz biliyorum.
Ee,
Pasaklı kadın bulacağım ama ben ona.
<laughs> evet, değil mi?
Yani böyle bu gidişle pasaklı kadın bulacağım. Çocuk gitsin rahat rahat yemek yapsın evde.
<laughs>
Yemek yapamıyor. Yani ama öyle bıkan insan öyle oluyor. Gerçekten yaşayan biliyor. Üç senedir diyor artık yeter. Ama kabul etmiyor maalesef.
Hastalık, evet. Bu bir hastalık.
Şimdi beni izliyor, şoktadır. Bilemiyorum artık.
En son ayrılma nedenlerini okuyorum. Derya niye burada anlayın. Eve misafir gelmiş ve Zeynep hava çok soğuk olmasına rağmen tüm pencereleri açmış. Bak milleti zatürre yapacak. Bunun üzerine Mehmet elektrikli sobayı çıkarmış. Kardeşi. Elektrikli sobanın üstünde örtü varmış. Mehmet Bey sobayla işi bitince örtüyü tekrar örtmüş fakat e, Zeynep e, örtüyü üstünden almış ve yıkamış. Bu da tartışmaya sebep olmuş.
Aynen. Elledi, dokundu tabii.
Ama bu bir hastalık.
Dokundu.
Hastalık ama. O kendinde değil, farkında değil.
Evet, evet.
Şimdi erkekler de eğer kadın bu kadar titizlik hastasıysa erkek evde çok rahatsız oluyor. Erkek titizlik hastasıysa kadınlar da var kocam çok titiz diyen.
Evet, evet, o, o da var.
Aa, oturtmuyor adam, koltuğa <laughs> oturtmuyor kadını ya da kadın adamı. Düşünsene oraya oturma, oraya oturma. Ay ne oldu, bir şey mi oldu?
Ha, biz evine gidemiyoruz Seda Hanım. Biz evine gitme.
Ay titizlikten.
Yani e, bir kere gittim işte kırk yıllık kahvesini içtim.
Ay titizlikten. Aynı Zeynep. Titizlikten mi? Aynı Zeynep. Bizim Zeynep de bir titizdir, bir titizdir.
Bilemiyorum.
Ahmet Bey'e sormak lazım herhalde.
Bak titiz olmak iyi bir şeydi. Sen Ahmet senden memnun. Yok, Ahmet memnun. Ahmet memnun tabii.
Memnun musun? Benim kardeşim e, memnun kalmadı herhalde. E, çıkınını aldı gitti. Baba evine.
Ah yazık.
Yani ne yapabiliriz?
Kardeşine seslen. Seslendi ki dö evine dön.
Kardeşime e, <laughs>
Evi kirlettik geldi.
e, aynen kirletmişler. Rahat rahat yemek yapabilirsin herhalde. E, Zeynep sana da sesleniyorum canım. Seni seviyorum. İkiniz de birbirinizi seviyorsunuz. E, Seda Hanım'ın da yardımıyla bazı e, bu bağımlılığını aşacaksın, ben inanıyorum. Umarım faydası olur buraya gelmemin sizlere.
İnşallah Derya'cığım ya.
Onun için geldim, sizler için geldim.
Ne tatlısın. Peki hayatım otur.
Teşekkür ederim.
İnşallah Zeynep gelir kardeşinle tekrar e, yuvalarına mutlu bir şekilde girip
Sizi çok sevdiği için de özellikle hani sizi de kırmaz dedim. Hani temiz bir kadın, temiz kadınları sevdiğiniz için temizlik, siz de titizsiniz.
aa, eksik olmasın. Ben bana da titiz diyorlar ama ben öyle deli titiz değilim.
Isparta ne ya?
Yani Zeynep bayağı kırmış o gitmiş.
Evet.
Öteki tarafta.
<laughs> Kabul etmiyorum. <laughs> Ben onu şey yapmıyorum ya.
Kabul etmiyor değil mi?
O kadar kırıcı olmak istemiyorum ona ama e, var biraz.
<laughs> Neyse bakacağız, göreceğiz.
Var biraz artık. Evet.
Dört buçuk G ile Isparta'ya bağlanıyoruz. Ebru'nun babası Ramazan Bey karşımızda. Ramazan Bey.
Buyurunuz.
Nasılsın Ramazan Bey?
E, teşekkürler. Hayırlı yayınlar. Sizlere Güller Diyarı Isparta'dan sevgiler ve saygılarla.
Ay teşekkür ederim. Hakikaten güller diyarı gittim o mis gibi. Oh mis kokuyor zaten. Babana bir merhaba de.
Babacığım nasılsın?
Şükür elhamdülillah iyiyim.
Şimdi Ramazan Bey, <clears throat> kızın İsmail Bey'le üç yıldır birlikte ve evlenmek için senin onayını istiyorlar.
Evet.
Sen de onay vermiyormuşsun. Çünkü İsmail Bey'in senin kızından kızından büyük çocukları var diye.
Vermiyorum, evet.
E, anlaşıyorlarmış. Üç yıldır beraberler zaten.
Evet.
O kadar büyük yaş farkı da durmuyor şu resme de baktığımızda. Ne yapacağız?
otuz yaş fark vardır. E şimdi Seda Hanımefendi o e, benim kızım İsmail Karataş'a kocam mı diyecek yoksa babam mı diyecek?
Duymuyor musun beni? Cevap ver.
Babacığım ya niye böyle yapıyorsun? Kalkayım.
Kalk, ay, kıyamam.
Olmaz.
Şu kameraya.
Uçurum yaş farkı vardır.
Baba yalvarıyorum sana ya lütfen izin ver.
Olmaz, izin vermiyorum.
Ama neden? Ben onu çok seviyorum. Aşkın yaşı yoktur ki.
Böyle kaçak göçek iki üç yıldır beraber bunlar. Bırak da bari evlensinler.
Olmaz.
Babana dil dök şekerim.
Rızam yoktur, rızam yok.
Babacığım sana yalvarıyorum ya lütfen. Ben onu çok seviyorum. Hem aşkın yaşı yoktur ki.
Olmaz, yanlış düşünüyorsun, olmaz.
Neden ama?
Sen daha önce babanla konuştun mu hiç?
Evet hep ikisinin arasında kalıyorum zaten.
İşte yaş farkı çok büyük. Uçurum bir yaş farkım var.
İkisi devamlı tartışıyorlar. Hep arada ben kalıyorum.
Ebru yirmi dört yaşında bu arada. Ama Ramazan Bey senin kızın da yirmi dört yaşında gibi durmuyor yani.
Evet.
Ee, bak adamla resimleri var.
Kaç yaşında duruyor?
Kötü durmuyorlar. Yani resim olarak kötü değil. Seviyorsa İsmail Bey, bir konuşsaydın İsmail Bey'le yan yana geldiniz mi hiç?
Yan yana gelmediler de telefonda hep tartışma oluyor.
Ee, yok, gelmek istemiyorum. Gelmek istemiyorum, hayır.
Yan yana gelmek de istemiyorum diyor.
Yok ama telefonda tartışıyorlar ikisi.
E sen ne yaptın böyle? Neye göre karar verdin?
Ee, bunlar devamlı telefonda tartışıyor. Hep arada da ben kalıyorum.
Tamam da niye o zaman İsmail Bey'le birlikte oldun? Bak senin baban karşı çıkıyor. Katiyen olmaz bu iş diyor. Benim kızım diyor ona kocam mı diyecek, babam mı diyecek diyor.
İşte zaten izin vermediği için, istemediği için ben programa katıldım.
Baban kaç yaşında kız? Ramazan Bey kaç yaşındasın?
Efendim?
Kaç yaşındasın Ramazan Bey?
altmış.
İyi, damadından büyüksün canım. Ne olmalı? Hadi. Ahkam kesiyordunuz. Buyurun konuşun. Ah sen. Ne yapacağız bu işi?
Kriterler uyuşmuyor.
Öncelikle ben Ebru'ya katılıyorum. Aşkın yaşı yok. Babası müsaade etsin, yaş- aşkını yaşasın.
E zaten üç yıldır yaşıyor.
Ama müsaade etsin, evlensinler Seda Hanım yani.
Ee, evlenmek için.
Böyle olmaz. Böyle olmaz yani. Evlendirelim biz onları burada. Nikahlarını kıyalım.
Senin aklında başka damat adayı mı var Ramazan Bey?
Olmaz. Olabilir, çıkar, nasip çıkar kendisine inşallah Allah'tan. Dürüst, temiz kalpli bir oğlan çıkabilir.
Ramazan Bey'in düşüncesi, Ramazan Bey'in düşüncesi şu.
Nasibine.
İsmail Bey'den ayrılırsa onun diyor kısmeti çıkar. Doğru mudur?
Evet, doğrudur.
Bilmiyorum Ebru, babanla sen karış, bu işlere girmek istemiyorum.
Babam çok inatçıdır ama zaten.
Annem de ilk önce istemiyordu ama sonradan şey yaptı. Hani tanıyınca, görünce kabul etti yani sonradan.
Efendim Ayşe, ne olacak bu iş? Ramazan Bey istemiyor İsmail Bey'i.
Ramazan Bey istememekle haklı. Şimdi kız annesi olarak ben de olsam istemem.
Hı.
Fakat üç senedir zaten engel olamamış ki bu saatten sonra daha istememesini de çok anlamıyorum.
He.
Öbür taraftan katılıyorum. Evet, Ebru geri dönerse başka kısmeti çıkabilir. Çok karışık. Burada iş Ebru'ya düşüyor artık.
Ebru ne yapmak istiyor?
Üç senedir devamlı zaten tartışıyorlar, anlaşamıyorlar ki.
Sen ne yapmak istiyorsun?
Ee, Ben İsmail'i seviyorum, ayrılmak istemiyorum.
Söyle babana.
Baba! Baba! Ben İsmail'i seviyorum, ayrılmak istemiyorum ondan.
Buyur. Buyur. Buyur kızım. Olmaz. Benim rızam yoktur.
Hem onun çocuklarını da seviyorum ben.
Bak be, şimdi sen ona, o sana, e, sen ona kocam mı diyeceksin, babam mı diyeceksin, babam mı diyeceksin?
Ama aşkın yaşı yoktur ki.
Üç yıldır kocam diyor zaten.
Ama çoğun sonunda pişman olursun sonunda. Sonra pişman olursun sonunda.
Semra, Ramazan Bey istemiyor, onay vermiyor.
Yani bence biraz geç kalmış e, Ebru.
Buyur. Sonra genç yaşında ölünce ne edeceksin? Ne yapacaksın?
Ebru'nun babası birazcık geç kalmış. Üç sene nasıl müsaade etmiş? E, bırakın evlensin. Resimde zaten çok e, gayet güzel, yakışıklı duruyorlar. Birbirlerine yakışmışlar yani. Bunda ne var?
Diyor ki ölünce ne yapacaksın diyor. Kimin hangimizin önce öleceğini nereden bileceğiz ayol?
Sonra, sonra erken ölünce o, İsmail kardeş erkenden ölünce bu benim kız gepe genç kalacak. O zaman ne
Ayol nereden biliyorsun kimi?
Evet, belki ben erken öleceğim.
olacak durum?
Yani bunu Yaradan bilir bunu, biz ne bilelim. Böyle yaşanmaz ki. <clears throat> Bilemeyiz. Safiye istemiyor Ebru'nun babası.
Ya şimdi Ebru'nun babası haklı. Ee, genç kız yirmi dört yaşında. Hani bugün belki üç beş yıl iyi bir anlaşma olabilir. Hani birbirini sevdikleri için. üç beş yıl sonra Ebru çocuk isteyecek muhtemelen. Çok genç.
İstemiyorum dedi. Ebru'ya sorduk
Çocuk.
Ben e, çocuk istemiyorum.
bunu. Bak ben geldiğinde sordum. Merak etme.
Yani burada artık onun izin vermekten başka şansı kalmamış. üç yıldır da birlikteler. Bundan sonra evet.
Ramazan Bey'in değil mi? Evet, çünkü ben Ebru'ya bunu sordum. Bunu hatırlattığın iyi oldu Safiyeciğim. Ebru'ya dedim ki bak e, evlenmek istediğin adamın önceki eşinden üç tane çocuğu var. Şimdi sen e, yirmi dört yaşındasın ve yarın bir gün anne olmak isteyeceksin. Yok istemiyorum dedi.
Şu an öyle düşünüyor ama şu an öyle düşünüyor. Bir üç beş yıl sonra öyle düşünmeyecektir eminim, her an kadın anne olmak ister. Yani bu da en doğal hakkı. Bu üç beş yıl anlaşmalar evet güzel olabilir ama ileriye yönelik ne kadar doğru olur? Ee, Hasan Bey o durumda haklı çıkıyor.
Efendim Şadımancığım.
Buyurunuz.
Diyorum ki Seda Hanım, şimdi Ebru seviyor, tamam haklı. Beyefendi kabul etmiyor ama e, kaç senedir beraberler. Niye baştan engel olmamış?
Çok engel olmaya çalıştı aslında ama
Çalıştı, sen mi dinlemedin?
ben şey direndim, şey yaptım, mücadele ettim.
Sana müstahak o zaman.
<laughs> Ay bu Şadıman'a bayılıyorum yorumlarına. Müstahak sana.
Ama Seda Hanım gerçekten büyükleri din- dinlemek gerekmiyor mu?
Ne sinirlendin sen? Şekerim sinirlenme. Relax.
Yo, sinirlenmiyorum, gayet relax.
Ha, relax ol.
Fakat gerçekten yani büyükleri biraz dinlemek lazım. Yani üç sene oldu, dile de kolay. Fakat ben yine de diyorum, sevgi varsa babası müsaade etsin, artık devam etsinler.
Evet. Çünkü niye Ramazan Bey, sen izin vermezsen bu Ebru yine kaçıp kaçıp yanından gidip İsmail'le buluşacak.
Gül gibi kızımı veremem o adama.
Vermem diyor. Yani evlendirmem diyor. Resmi olarak evlendirmem diyor.
Başka kısmet çıkacak diyor. Ben bilemem. Dili sen dök babana. Sen dök. Konuş kız, babanla konuşsana.
Baba,
Ben İsmail'siz yapamam. Ben olsam neler kendim şu kaç
Buyur.
ben ben çok seviyorum onu.
takla atardım.
Onsuz yapamam ki ben.
Al.
Olmaz ki, uçurum yaş farkı vardır.
Ama aşkın yaşı yoktur ki bence.
Vardır bence.
Arada sevgi varsa her şeye engel olmuyor.
Nasıl tanıştın sen İsmail'le ya?
Ee,
Onlar anormal bir evlilik oluyor.
bu annem otelde çalışıyordu. on altı yaşındaydım ben o zaman, küçüktüm.
Ha.
Ee, İsmail de o zaman evliydi.
Ha.
O zaman ben istemedim yani, o birbirimizi seviyorduk ama istemedim yani. O evli olduğu için.
Ha. Bayağı eski.
Evet.
Oo.
Yok, on altı yaşındaydım. on altı.
Bu İsmail bırakmaz bunu. Bu da onu. Bana ne, babasını kendi halletsin. Ben böyle bir şeyin altına giremem. Şurada Zeynep'imi evlendirmek dururken. Canım Zeynep'im benim.
Teşekkür ederim.
Evet, seviyorum seni ya.
Ben de seni seviyorum.
Ezdirir miyim kimseye seni?
Aynen.
Hiç merak etme, arkandayım her türlü.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Hepinize Allah razı olsun.
Evet. Ebru konuş babanla bacım, biz bir şey yapamazdık.
Evet. İşte beni de dinlemiyor ki.
Dinlemiyor, ne yapalım? Kimi dinler? Tülay. İstemiyor baba.
Diyor ki yan yana gelmek istemiyorum diyor.
Ben
Getirme yan yana, git evlen adamla.
Ebru ben sana
Ama ben de şimdi babamın rızası olmadan da evlenmek istemiyorum. Babamı da çok seviyorum, onu da çok seviyorum.
Aferin, babanı sev tabii.
İkisini de seviyorum.
Babanızın bedduasını almayın. Devam ediyoruz.